Selam. Video atmayalı bir haftayı geçti çünkü
Galaxy takes you! Stardust! The galaxy takes you! Through the lens of time and space.
işim vardı. Bugünkü videomuzda zaten başlıktan gördüğünüz gibi 8 oyun tanıtacağım. Listenin içinde online arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz ve offline şekilde eğleneceğiniz oyunlar bulunmakta. Ancak videomuza geçmeden önce Discord sunucumuzun tekrar aktif olduğunu söyleyelim. Çoğu yeni şey eklendi ve geliştirildi. Artık aktif yetkililerimiz sayesinde problemsiz şekilde eğlenebilirsiniz. Açıklama kısmında link bulunmakta. Hazırsanız videoya geçelim. İlk oyunumuz Hyper Front ve Hyper Front Lite. Bunun daha önce kısa parodi videosunu yapmıştım. Neden iki ismini de söyledim derseniz oyun aynı server üzerinden oynanıyor. Yani ister bilgisayardan ister mobilden aynı server içinde oynamak mümkün. Her karakterin kendine has özel güçleri ve özellikleri var, bazıları saldırı için, bazıları koruma için ve bazıları kendinin ve takımın canını artırmak için. Oyun Valorant'a aşırı benziyor, hatta Valorant'ın mobil versiyonu diyebilirim. Arkadaki videodan da gördüğünüz gibi yüksek grafikli güzel bir oyun. En güzel özelliklerinden biri ise oyun pay to win değil. Yani oyun para ödeyenleri sizden daha güçlü yapmıyor, bu oyunda bilek gücünüzü göstermelisiniz. Karakterlerin hepsi de oyun içi parayla alınıyor, yani onlara da gerçek para ödemenize gerek yok. Ama eğer skinler, göze hitap eden şeyler almak istiyorsanız para ödemelisiniz. Bu arada bazen oyunların fragmanlarını bulamadığım için kendim yapıyorum, mesela geçen videodaki Heat Gear oyununun fragmanı bana ait. Yani bu oyunların hepsini ilk kendim oynayıp deniyorum, hoşuma giderse size de gösteriyorum. Asla fragmana kanıp kötü oyun oynamanızı istemem ve clickbait kullanmıyorum, başta gördüğünüz görsellerin hepsi listedeki oyunlardan alınmış ekran görüntüleridir.
İkinci oyunumuz ATTS 2, listemize internetsiz oyun koymazsak haksızlık olur. Grafikleri epey yüksek ve görevleri aşırı heyecanlı. Uçaktan atlamak, arabayla giderken düşmanları vurmak, helikopter vesaire. Sistem gereksinimleri yüksek olmadığı için orta ve düşük sistemli cihazlarda oynanabilir. Fragmanı animasyon olduğu için kısa gameplay olarak grafiklerini göstereyim dedim. Siz de görev tarzı oyunları seviyorsanız deneyebilirsiniz. Oyunları açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz.
По колено, что за манера, танцует Макарена, от твоего вида внутри все кипит.
Üçüncü oyunumuz Rogue Agents. İster karakterleriyle, ister parkur hareketleriyle çoğu oyunu geride bırakacak kapasitede bir oyun. Takımlı ölüm maçı, teke tek ve base kasma modları var, mapleri küçük ama kaliteli, hareketler muhteşem. Karakterleri açmak için oyun içi para gerekli ve bunu oynayarak kasabilirsiniz. Yani anlayacağınız bu oyunda pay to win değil. Oyun Play Store'da mevcut değil. Ancak TapTap'ten bulabilirsiniz. Ayrıca oyunun kitlesi aşırı düşük, yani bir kişinin aktif olması saatleri alabilir. Bu yüzden Discord sunucumuza gelip oyun arkadaşı bulabilir veya bizimle oynayabilirsiniz. Teke tek için 2 kişi yetse de takım oyunu için 8 kişi olmalı. Şu an sadece gameplay videosunu görüyorsunuz ancak oyunun ana menüsü de muazzam. Chat sistemi mevcut. Oyunda çevrimiçi kişilerle ve arkadaşlarınızla özel konuşabilirsiniz. Klan kurabilir ve takım olarak odalara giriş yapabilirsiniz. Çok uzatmadan diğer oyunumuza geçelim.
Что будет, если поцеловать?
Biraz da hikayeli oyunlardan ilerleyelim. Brigth Memory Mobile. Bu oyun gelişmiş uzayda yaşanan ve oradan yakalanmamak için kaçmak isteyen kızın hikayesi. Kız kaçıyor ve orta çağ dünyaya geliyor, büyülü yaratıklarla ve peşinden gelen robokoplarla savaşıyor. Japonca seslendirme ve İngilizce altyazıya sahip. Ancak Discord sunucumuzda Türkçe yama ve nasıl kuracağınız detaylı şekilde anlatılıyor. Yüksek grafikleri ve animasyonlarıyla bağımlılık yapan bir oyun. Ben bu oyunu 4 saat aralıksız oynayarak bitirdim. Oyun 4 dolara yakın bir fiyata sahip. Beşinci oyunumuz Spider-Man Miles Morales Mobile. Bu oyun bir prototip ve sadece bilgisayar oyununun fanları tarafından yapılmıştır. Yani Play Store'da yok, çeşitli prototipler mevcut ve hepsini Discord sunucumuzda virüssüz şekilde bulabilirsiniz. Pek fazla anlatılacak bir şey yok, şehirde boş boş dolaşıyorsunuz. Örümcek Adam hayranları sevecektir. Karakter çeşitliliği ve parkur hareketleriyle hoşunuza gidecek ve sadece dolaşmak bile keyif verecek. Tabii benim gibi edit de yapabilirsiniz.
Внутри все кипит, что будет, если поцеловать?
6. oyunumuz Battle OPS. Offline bir yapım ve oyunun yapımcısı her şeyden biraz katmış, hikayeye göre devam edebilir, multiplayer veya zombi modu oynayabilirsiniz. Hikaye dediğim bir odada uyanıp düşmanları öldürüyoruz, tüm şehri temizledikten sonra bize NPC arkadaşlar veriliyor ve onlarla adaya gidip adadaki düşmanları temizliyoruz, daha sonra terk edilmiş şehirde düşmanlarla savaşıyoruz. Arabalı, helikopterli görevler mevcut. Bana sorarsanız mobil Call of Duty Modern Warfare tadında bir yapım, yerini tutmaz ama iyi iş çıkarmışlar, uzun uzun oynamak isteyenler indirebilir.
Внутри все кипит, что будет, если поцеловать?
7. oyunumuz Cyberika. PvP ve FPS oyunlardan çok fazla söz ettik, biraz da RPG oyunlara göz atalım. Oyunda kendi karakterimizi kendimiz düzenliyoruz, istersek hikaye tabanlı ilerleyip istersek de arkadaşlarımızla baskın yapıp gelişebiliriz. Oyunda açlık, sağlık kaybı gibi durumlar mevcut ama merak etmeyin, bu pek zorlamıyor. Asıl zorlu şey tek başına savaşmak, ilk seviyeler kolay olsa da zamanla bir takım edinmek iyi olacaktır. Ayrıca oyun Türkiye'de pek tanınmadı, bu yüzden Türk bulmak epey zor. Bana sorarsanız efsane ama karmaşık. Oyunu çözmek birkaç gününüzü alabilir, başlayanlara tavsiyem her olaya envanter dolu atlamayın, ölürseniz emeğinize yazık olur.
А ты вот беда, внутри все кипит, что будет, если поцеловать? Что? Панамера, Акин по колено, что за манера?
Mimicry Online. Her türden mobil oyun dedik, o zaman 8. oyunumuz bir korku oyunu. Oyun bir filmden uyarlanmış, grafik açısından iyi ve sistem gereksinimleri düşük. İster yaratık olun kamufle şekilde insanları öldürün, ister insan olun kaçmaya çalışın. Oyun mücadele tabanlı olduğu için kaçmayıp silahla canavarı öldürmeyi deneyebilirsiniz.
Внутри все кипит, что будет, если поцеловать?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Normalde bu video deprem günü yayınlanacaktı ancak bu felaketten sonra video paylaşmam yakışmazdı. Depreme yakalananlar hepinize geçmiş olsun, yakınını kaybedenler başınız sağ olsun. Bu konuda herhalde videonun başlangıcına gerekli ne varsa eklemişimdir. Umarım bir daha böyle bir felaket yaşamayız. Ve hiç sanmıyorum ancak umarım devlet bu kez dersini almıştır, çünkü ihmal ve hakkında hiç konuşulmayan deprem vergisi söz konusu. 99 yılından beri toplanan deprem vergisi ile sivil oluşumlara ihtiyaç duymadan herkese kolaylıkla yardım edilebilirdi. Evet, bu konuda daha fazla bahsetmiyorum çünkü devrimizin adaleti sadece parodi videosu yapanları tutuklamaya ve halkı susturmaya yarıyor.